Hocam hemen aktarıp başlıyorum. Tamamdır. Şu an aktardım. Ee, Özge Hocam, o zaman başlıyorum ben.
İyi dersler hocam.
Teşekkür ederim. Öncelikle çocuklar merhaba. Ee, bugün de geçen hafta eğer Nisan ayı soruları yayınlanmasaydı eşitsizlik yeni nesil soru çözümüne bakacaktık. Ee, geçen hafta o yüzden Nisan soru çözümlerine baktım. Şimdi de eşitsizlikle ilgili yeni nesil sorulara bakacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yine değişiklik yaparsak zaten bir konuşma gerçekleştiririz. Birlikte karar veririz. Ee, ilk olarak bakalım birinci sorumuza ne diyor? Aşağıda bir tablo verilmiş. Tablo birde bir malın toptancı tarafından adetlerine göre satış alış fiyatları. Tablo ikide de bu malın adetlerine göre satış fiyatları verilmiş. Yani şöyle diyor. Birincisinde alışlardan bahsediyor, ikincisinde de satışlardan bahsediyor. Bakalım bizden ne istedi? Dedi ki toptancı bu maldan iki yüz adet birden almış. yetmiş beş, yetmiş beş ve ellilik paketler halinde de satarsa ne kadar kar elde eder acaba diyor. O zaman biz önce şöyle yapsak olur mu? Ben ilk olarak şuradaki eşitsizlikleri incelemek istiyorum. Demek istiyor ki bize eğer aldığın ürün bir ile yüz arasındaysa sayı olarak alış fiyatını sekiz T L'den almış olabilirsin diyor. yüz bir ve iki yüz arasındaysa yedi T L'dir diyor. iki yüz bir ve üç yüz arasındaysa ve bunlar dahil bu arada altında çizgi olduğundan dolayı küçük eşittir olarak kabul ediyorduk. altı T L'dir diyor. üç yüz bir ve beş yüz aralığındaysa eğer diyor, onda da beş T L olarak almış olabilirsiniz diyor. Şimdi çocuklar o zaman ilk bakacağımız şu. iki yüz adet aldıysam hangi aralığa giriyorum ben? İlk bunu yapacağım. Geldim baktım yüz bir ve iki yüz olan eşitsizlik aralığına giriyor. Hemen çözümünü yanında yapıyorum. Ben iki yüz adet ürün aldım. Kaç T L'den aldım? yedi T L'den. O zaman ben buna bin dört yüz T L ödedim. Burada bu benim alış fiyatım oldu.
Şimdi kâra geçebilmem için şunu yapmam lazım. Acaba satarken ne kadar aldım? Benim için burası önemli. Peki yetmiş beş, yetmiş beş ve ellilik paketleri halinde satarsan diyor. O zaman şöyle yapsak, yetmiş beşlerden iki tane var. Bir tane yetmiş beş acaba hangi aralığa giriyor? Hemen geldim yine bu eşitsizliğe baktım. Diyorum ki yetmiş beş aslında on üç T L'lik satış aralığına giriyor. Ama ben kaç tane sattım bundan? iki tane sattım. O yüzden bakalım buradan kaç lira kazanıyorum? bin dokuz yüz elli T L'de buradan kazandım. Ben bin dört yüz T L'ye almıştım. bin dokuz yüz elli T L'lik kısmını yetmiş beşliklerden kazandım. E bir de nelik paketim var, ellilik paketlerim var. Hemen geliyorum eşitsizliğime bakıyorum. Baktığımda diyor ki ellilik kısımda on dört T L'den satılmış. Hemen onu da hesaplayalım. elli çarpı on dört diyorum. Buradan elde ettiğimde yedi yüz T L olmuş oluyor. Çocuklar kar dediğim şöyle hesaplanmaz mı? Ne kadara aldıysam, ne kadara sattıysam, satışımdan alışımı çıkardığımda benim için kar hesaplanmış oluyor. O zaman önce ben ne kadarlık bir satıştan gelir elde ettim onu bulayım. bin dokuz yüz elli ve yedi yüzü topladığımda iki bin altı yüz elli T L ben benim elime geçen para miktarım bu. Yani iki bin altı yüz elli T L'lik elimde para var. Ben bu ürünleri aslında bin dört yüz T L'ye almıştım. O zaman kaç lira kar ettiğimi bulmak istiyorsam iki bin altı yüz elliden bin dört yüz T L'yi çıkartıyorum ve bin iki yüz elli T L'lik bir kar elde etmiş oluyorum. Bunu söyleyebiliriz bu soruda. Tek tek eşitsizliklerimin hepsini inceledim. Buraya kadar, e, söyleyeceklerim bu kısımla en azından birinci soruyla ilgili bunlar. Şimdi ikinci kısmına geçtiğimde yine birinci tablo, yani şurada verilen soruyla ilişkili olarak sorular sormuşlar bize. Bakalım neler demişler. Hemen biraz yukarıya kaydırıyorum tabloyu kaybetmeden. Bakalım neler dediler. Bu sefer az daha gitsem. Dedi ki bu toptancı malın tamamını altı liradan alsaydı on liradan satsaydı diyor. Şimdi şöyle diyelim, altı liralık kısımda hangi eşitsizliğe denk geleceğim ben? on liralık satış kısmında hangi eşitsizliğe denk geleceğim? Benim için önemli olan noktası bu. Hemen alış olan grafikte altı liraya denk gelen eşitsizliği buluyorum. Bakın iki yüz bir ve üç yüz aralığına denk geliyormuş. O zaman şöyle yazalım. iki yüz bir X, buraya da üç yüz dedim. Aralık olarak bu aralığa denk geliyor. Satış olarak da on liradan satıyormuşum. Hemen on lira satış olan aralığa geldiğimde bu da yüz elli bir küçük eşittir x küçük eşittir beş yüzü buldurdu bana. Bakalım ama soru ne dedi? Dedi ki eğer böyle olsaydı altı liradan alıp on liradan satsaydı acaba bu kişinin ne kadar, e, x değerinde en büyük değeri ne olur dedi, en küçük değeri ne olur dedi. Çocuklar iki tane eşitsizlik vermiş. Aslında bunlarda ortak olan sayıları bulabilmem lazım benim. Ve onun için de şöyle olduğunu söylüyorum. Küçük olandan yani yüz elli birden iki yüz bire kadar olanlar ortak değerlerim değil. O yüzden iki yüz birden başlıyorum. Yani küçük olanların büyük değerini alıyorum. Ve üst tarafa geldiğimde de şu dikkatimi çekiyor. üç yüzden sonra olanlar bizim için ortak olmuyor. O zaman büyük olanlardan da küçük olanı alırsam olur diyorum. En büyük üç yüz yazabiliyorum x değeri için. En küçük de iki yüz bir yazabiliyorum. Benden ne istedi? Bu değerlerin toplamını. O yüzden en büyük ve en küçük değerlerin toplamı bana beş yüz biri buldurdu. Bu soru ilk tabloyla alakalıydı. Hem biri hem iki ona göre cevaplandırdık. Bakalım diğer kısımda da neler isteyecek bizden. Bu sefer farklı bir tabloya geçiş yapıyoruz çocuklar. Şöyle dedim. Bir firma çalışanına üç bin altı yüz lira maaş veriyormuş. Sattığı ürün miktarına göre de bazı primler veriyor. Yani şöyle aslında üç bin altı yüz net maaşı var. Onun üzerine ne kadar ürün satarsa prim kazanıyor. Diyelim ki on tane ürün sattı. Hemen bakacağız burada on tane aralık hangi yere denk geliyor? Bu kadar. O zaman maaşının sat-, satış miktarının yüzde dördü kadar da prim alır diyeceğiz. Hemen sorunun devamını bir okuyayım. Her ürünün satış fiyatı iki yüz lira olup çalışana yaptığı satışa karşılık alacağı prim yüzdesi de yan taraflarında verilmiş diyor. O zaman hemen inceliyorum. Dedi ki altı ürün satarsa, hemen aralık olarak baktım. altı küçük eşittir x küçük eşittir on olduğunda yani altı bu aralığa denk gelmiyor mu? Geliyor. Ne kadarlık bir prim kazanıyorum ben burada? yüzde dörtlük bir prim kazanıyorum. O zaman şöyle diyebilir miyim? Benim sattığım ürün iki yüz T L. Ben bunun yüzde dördü kadarını kendime prim olarak alacağım. Hemen hesapladım. Sıfırlar sadeleştiğinde sekiz T L'lik bir primim var. Ama bu aslında bir tanesi için. Ben buradan kaç ürün satmıştım? altı tane ürün satmıştım. O zaman altı çarpı sekiz diyorum. kırk sekiz T L'lik bir prim kazanıyorum. Nedeni altı tane ürün sattığı için yüzde dörtlük prime denk gelmesi. Bunu söyledim. İlk soru bununla alakalıydı. Dördüncü ve beşinciyi de biz bu tabloya göre değerlendireceğiz. Bakalım onda neler diyormuş. Bu sefer dedi ki Hemen bakıyorum. Şunu aşağıya alalım. Bu sefer de şöyle dedi. Bu çalışan bir ayda toplam üç bin yedi yüz kırk dört lira kazanmış. Yani önce maaşını almış, o maaş, maaşına ek de bazı primler kazanmış. Bakalım şöyle hesaplayalım. Şöyle desek, maaşım benim üç bin yedi yüz kırk dört liraymış. Normalde primsiz fiyatı üç bin altı yüz liraydı. O zaman üç bin yedi yüz kırk dörtten üç bin altı yüzü çıkardığımda yüz kırk dört liralık bir, e, prim kazanıyorum. O zaman şöyle diyeceğim. Acaba ben sekiz ürün satsam mı, on ürün satsam mı, on iki ürün mü, on altı ürün mü satsam yüz kırk dört liralık primi elde ederim. Hemen şıklardan gitsem on ikiyi denemek istiyorum. on iki ürün satmış olduğumda hangi eşitsizliği kullanıyorum? Bakın on bir ve on beş aralığına düşüyor. O zaman ben onu kullanayım. Diyorum ki iki yüz lira ürünlerden gelen satış miktarıydı. Onların satış fiyatıydı. Yüzde olarak kazanacağım prim yüzde altı. O zaman sadeleştirdim. Aslında ne kazandım ben? Bir tane üründen on iki tane, on iki T L kazandım. Ama şöyle değil miydi? Ben on iki tane satıldığını kabul etmiştim. on iki tane satsam, bir tanesi on iki T L olsa o zaman kazancım yüz kırk dört T L olmuş oluyor. E zaten ben kazancının yüz kırk dört T L olduğunu söylüyordum maaşının üzerine. O zaman diyeceğim ki on iki tane ürün satılırsa anca üç bin yedi yüz kırk dört T L ücret alır. Bunu söylemiş oluyorum. Tek tek yukarıda verilen tabloyu kullanmaya çalışacağız. Bakalım şimdi yine ne, ne dedi bize bir sonraki sorumuz. Bu çalışan bir ay sekiz, diğer ayda on iki ürün satmış. O zaman şöyle desek, ilk sekiz olduğu için sekizin denk geleceği eşitsizliğe baksak, sonra da on ikinin denk geleceği eşitsizliğe baksak. Hemen sizinle yukarıya bakıyorum. sekizin denk geldiği eşitsizlik altı ve on aralığında. Yani ne kadarlık prim kazanıyor? yüzde dörtlük. O zaman hemen onu hesaplamak istiyorum. iki yüz çarpı dört bölü yüz dedim. Sadeleştirdiğimde sekiz T L'lik gelir oluyor. Ama kaç ürün sattım? sekiz ürün sattım. O zaman sekiz çarpı sekizden altmış dört buradan geldi. Bu sadece sekiz olandan. Yani sekiz ürün sattığında elde ettiği para. E diğer ay ne olmuş? Bu sefer on iki ürün satmış. Hadi bakalım beraber yukarıya. Geldiğimde on ikinin denk geldiği de bu sefer yüzde altılık prim olan kısmı. Hemen iniyorum aşağıya. O zaman yüzde altı üzerinden işlem yapalım. iki yüz dedim yine. Çarpı altı bölü yüz diyorum. Sadeleştirdim bunları. Ne geldi? on iki buldum. E çocuklar kaç ürün sattım? on iki ürün sattım. Çarptığımda da yüz kırk dört T L'de buradan kazanıyorum.
Ama soru devamında şey diyor. Eğer bunları ayrı ayrı değil de yirmi ürün olarak birlikte satsaydı ne olurdu diyor. Hemen yine yukarıdaki tabloya çıkıyoruz. yirminin denk geldiği prim yüzdesi yüzde on olarak verilmiş. Hadi onu hesaplayalım bakalım. Hemen geldim yine aşağıya. Şöyle demiştik. Eğer iki yüz T L'ydi yirmi tane ürün satsaydım bir kez de bu sefer yüzde onluk bir kazancım olmuş olacaktı. Sadeleştirdim. Buradan yirmi geldi. E kaç ürün sattım? yirmi ürün sattım. Normalde buradan dört yüz T L kazanırdı diyor. Bu eğer yirmi tanesi birlikte satılsaydı. E o zaman ben bu dört yüz değerinden altmış dört ve yüz kırk dördün toplamını çıkarsam, çünkü onları ayrı ayrı sattığımda farklı gelirler elde ettim. Sadece yirmi ürünü bir kez de sattığımda dört yüz T L gelir elde ettim. Çıkardığımda da aralarındaki farkın yüz doksan iki lira olduğunu bulmuş oluyorum. Çocuklar tek tek tabloyu takip etmemiz gerekiyor. Eğer bir ayda sekiz ürün sattıysam acaba sekiz hangi eşitsizliğe denk geliyor diyorum. Sonra on iki ürün satsaydım on iki hangi eşitsizliğe denk geliyor diyorum. Sonra da bana diyor ki bunları tamamen bir unut. Sen ayrı ayrı değil de yirmi ürünü bir ayda tek ayda satsaydın ne kadar kazanırdın diyor. Tek ayda satsam hemen yukarıya tabloya baktık. yüzde onluk kısma denk geldiğini söyledim ve buradan dört yüz T L kazancım oldu. Şöyle diyorum. Eğer tekte satsaydım dört yüz T L'ydi ama ayrı ayrı satsaydım altmış dört ile yüz kırk dördün toplamı kadar kazanacaktım. Aralarındaki fark da bana ne kadarlık primin fazla olduğunu söylemiş oluyor. Bu sorumuz da bu kadar olmuş oldu. Hemen devam ediyorum şimdi. Diğer sayfamıza geçelim. Biraz sorular uzun olduğu için tam net girmiyor olabilir. Heh, şu şekilde sanırım oldu. Bakalım neler dedi. Bir vücut kitle indeksi, e, nasıl hesaplanır onu söylüyor yukarıda. Kütlenin boy uzunluğunun karesine bölünmesiyle yani kilogram bölü metrekare ile vücut kitle endeksi hesaplanıyormuş. Yukarıdaki tabloda Dünya Sağlık Örgütü obezite hesaplamada kullanılan referans aralığı verilmiş. Mesela bize bir tane de örnek vermişler nasıl hesaplandığına dair. kırk kilogram kütleye sahip biri varsa yüz yirmi santim uzunluğundaysa acaba bunun vücut kitle indeksi ne kadar olur diyor. E bize ne demişti yukarıdaki tanımda? Dedi ki kilogram bölü santimetre olarak bulabilirsiniz. Kilogramı yazdım kırk kilogram olarak. Ama uzunluğunu yani boyunu bana dedi ki metrekare olarak alman lazım. O zaman ben yüz yirmi santimi bir virgül iki metreye önce çevirmem lazım. İlk bunu çevirdim. bir virgül ikinin karesini bir virgül kırk dört olarak buldu. kırk bölü bir virgül kırk dört dedik. yirmi yedi virgül yediyi bulduk.
E bu benim vücut kitle indeksimde. Ama bakalım Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bu tabloda nereye denk geliyor? yirmi yedi virgül yedi dedik. yirmi yedi virgül yedi tam şu aralığa denk gelmez mi? Yani bu kişi fazla kilolu olarak hesaplanıyor. Zaten öyle dedi mi? Evet dedi. Bakalım bize öncüller vermiş. Birinci öncül, ikinci öncül ve üçüncü öncül olarak. Bakalım onları bu sefer bizden hesaplamamızı istiyor. Dedi ki yetmiş kilogram olsun.